Herkese merhaba. Bugün garantili pişi tarifi vereceğim. Bir yumurta, bir kase yoğurt ve bir tane kabartma tozuyla. En önemli detayın burada hepsinin oda sıcaklığında olması lazım. Yumurta ve yoğurdu bir saat önce buzdolabından çıkarırsanız yeterli ılıklığa kavuşmuş olacaktır. 2-2,5 bardak un yeterli oluyor ama yoğurdun sulanması ya da yumurtanın büyüklüğüne göre un ayarını siz kendiniz karar verin. Bakın yoğurduğum zaman elime hamur yapışıyor. Artık toparlandı. Yumuşacık bir hamur oldu. Bunu bir saat ılık bir ortamda dinlendirmeniz lazım. Bu çok önemli. Ne kadar güzel dinlenirse o kadar özlü hamurunuz olur. 1 santimetre kalınlığında açmanız yeterli olacaktır. Eğer çok kalın bırakırsanız kızarttığınız zaman içi hamur olur. Çok ince açarsanız da hamurlarınız kuru olur. 1 santimetre kalınlığında açsanız yeterli olacaktır. Instagram sayfamda da bu tarif vardır. Orada da detayları görebilirsiniz. Orada küçük karelere kesmiştim. Bugün bardakla keseyim istedim. Çay bardağıyla da kesebilirsiniz. Küçücük oluyor. Ya da küçük karelere kesebilirsiniz. Bu şekilde tepsiye alıyorum. Artık dinlendirmeye gerek yok. Bütün hamurları kestikten sonra hemen kızartmaya başlayacağız. Bunları tekrar tabii ki değerlendireceğim. Hepsini topluyorum. Hemen küçük bir yoğurmayla tekrar bunlardan da birkaç tane daha yuvarlak çıkaracağız. Çok da un kullanmadım gördünüz. Sadece yapışmasın diye. Çünkü bu tür hamurların hiçbir zaman fazla unla yapmamak gerekiyor. Hamuru çünkü sıkıyor ve kabarmasını önlüyor. Kızardı. Gördüğün kızgın yağın içine hamurları attım. Hiç dinlendirmem artık gerek yok. Tombik tombik oldular. Sadece önlü arkalı çevirmek yetmiyor. Kenarlarını da kızartmak gerekiyor. Çünkü çok güzel kabarıyorlar. Dediğim gibi püf noktası her şey oda sıcaklığında olursa ve hamur bir saat dinlenirse bu şekilde kabarmaması için hiçbir sebep yok. Emin olun yapabileceğiniz bir hamur. Mayalı hamurlardan da kızartmalar yapıldığını görüyorum ama mayalı hamurun çok yağ emdiğini düşünüyorum ve çok sevmiyorum. Kabartma tozuyla tercih ediyorum. Evimizde de çok sevilen, çok da çok sık yaptığım ve tüketilen bir hamurdur. Yani tabağa koyup masada resim dahi çekemedim. Bu şekilde anca tavada ne kadar görüntüleyebildiysem size bu kadar ama Instagram sayfama bakabilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.